Merhaba. Bu videoda üretkenlik nasıl artar ve ben üretkenliğimi nasıl arttırıyorum, bunları anlatacağım sana. Üretkenlik yazı yazarak artar. Düşünerek artar ve bu düşünceleri harekete, eyleme geçirerek artar. Fikirlerinizle artar. Çalışarak olur. Üretkenlik, yani üretime örnek olarak bir YouTube içeriği de verilebilir. Ve üretkenliğin kitap okuyarak da arttığını düşünüyorum. Bu konuda senin yorumun nedir? Kanalıma abone ol. Görüşürüz.